On bir ayın sultanı olarak nitelendirilen Ramazan ayı dolayısıyla Şanlıurfa'da ilk oruçlar tutuldu, ilk iftarlar yapıldı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin Haleplibahçe bölgesinde kurduğu, açılışını Başkan Beyazgül'ün yaptığı Ramazan Sokağı birbirinden farklı etkinliklerle vatandaşların ilk adresi oldu.
Tarihi Balıklı Göl Havzası'nda bulunan Haleplibahçe bölgesindeki alanı dolduran Şanlıurfalı vatandaşlar Büyükşehir Belediyesi tarafından açılan Ramazan Sokağı'na giderek ilahi konserini dinledi.
Çabuk bak şimdi olmuyor. Ne olacak? Sor bakayım, isminizi öğrenebilir miyim? Öğrendim. Neymiş? Ayşe. Hayır. Şiir oku. Şimdi arkadaşlar bakın birlikte oynayacağız ama seyirci daha çok oynayacak, tamam mı?
Ramazan Sokağı güzel, etkinlikleri iyi. Ramazan'da yorgunluklarımızı attık. Çoluk çocuğun gezmeleriyle ilgili bazı aktiviteler gelmiş.
Seyirci de ne kadar coşkulu kimde varsa ona o sosis balondan böyle şekil.
Güzel. Şanlıurfa'mıza yakışır bir şekilde bu gibi daha aktiviteleri bekliyoruz.
Yapmayın.
Ramazan ayının dostluk, kardeşlik, birlik ve beraberlik içerisinde geçmesini temenni eden Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Ramazan Sokağı'nın açılışını yaparak Ramazan Sokağı'na gelecek vatandaşların alışverişlerini yapabilecekleri gibi etkinliklerle de eğlenebileceklerini söyledi.
İbadetlerimizi kabul etsin, oruçlarımızı kabul etsin. İnşallah bu Ramazan dostluk, kardeşlik, birlik, beraberlik ayı olur. Dünyanın ve ülkemizin üzerindeki musibetlerin kalkması için Allah'a niyaz edeceğiz. İnşallah da bu sıkıntıları Allah-u Teala giderir. Şimdi bu güzel Ramazan sokağın açılışı.
Çocuklar ve gençler için de birbirinden farklı etkinliğin yer aldığı Ramazan Sokağı etkinlikleri gecenin ilerleyen saatlerine kadar devam ederken Şanlıurfalılar ilahi konseriyle Ramazan ayının maneviyatını yaşadı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin kentte düzenlemiş olduğu etkinliklerin son derece önemli olduğunu aktaran vatandaşlar ise Ramazan Sokağı'nda eski Ramazanları hatırladıklarını belirterek emeği geçen herkese teşekkür ettiler.
Olur Allah Allah. Cuşa gelir dağ ile taş, feryat eder vakti.